Selamun aleyküm beyler.
It is showtime.
Selam arkadaşlar, bugün videomuzda. Bu arada arkadaşlar dün attığım videoyu sakın izlemeyi unutmayın. İzleyin, güzel VS'ydi. Çatışma falan atıyorduk. VS atmıştım bir tane abiyle. Abi her zamanki gibi yendim. Abiye de helal olsun. Güzel güzel oynuyordu. Maşallah. Nazar değmesin inşallah. Güzel, helal olsun abi. İlk videolarıma bakarsanız, yani ilk PUBG Mobile videolarıma bakarsanız falan orada sesim çok az koymuştum. Hatta sesim hiç yoktu. Sonradan biraz sesimi çıkarmaya başladım. Çünkü mikrofon olmuyordu. Sıkıntı oluyordu. O yüzden yapamıyordum. Şimdi arkadaşlar bunu niye koyuyorum? Yakın dövüşte daha çok iyi oynuyorum. Öyle yakın. Ya arkaya ne gidiyorsun be? Neyse hadi çağırayım ben sizi. Hadi çağırayım bari. Çağırayım bari. Oo, 4 numara ile 1 numara. Bay ölmüş demek. Ben onları işte bir şey zannetmiştim ya. Çıktı değillermiş. Arkadaşım bu ne yani? M16 benim silahımdır oğlum. M16'yı benden almaya kalksanız yani. O yüzden denemeyin. Helal helal. Ben size ne dedim? Böyle daha iyi oynuyorum dedim. Ne yaptım? Acele ettim. Şöyle şöyle basitten ben seni öldürürüm.
Bir numarayız oğlum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açarak yeni gelen videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz.